Tamam anladım. Şu kartonu da götüreyim atayım ya. Kapının ağzına kaç gündür duruyor. Geliyorum geliyorum. Bu yokuşu kızlarla az çıkmadık. Bir gün şey izine geldim bir tarihte Türkan. Şeye, Kapalı Çarşı'ya gideceğiz gezmeye.
Evet.
Ondan sonra kız kardeşimi de aldım yanıma. Gidiyoruz. Vardık Kapalı Çarşı'ya. Bizim gelin de bilerziği kırılmış. Abla dedi bunu da yaptırır mısın? Ben de bileziklerimi, e, nişan bileziklerimi değiştireceğim. Dinliyor musun?
Duyuyorum sana.
Benim <laughs> evlendiğimde işte nişan bileziğimi, düğün bileziğimi aynı model yaptıracağım. Neyse. Vardık orada her taraf sağına bak, soluna bak. Hep altın. Oradan dedim ki gözler kamaşıyor öyle şey çok.
Allah Allah.
Dedim ki Nebahat dedim yere bakan altın bulur dedim ha. O, o, eniştesi girdi dükkana kırık bileziği yaptırmaya. Ben de dışarıda bekliyorum. Nebahat'la. Bir baktım orada tarihi bir yüzük. Böyle Osmanlı Devleti'nden kalma kırık. Kim bilir kim düşürdü. Sahibi olsa vereceğim. Ondan sonra aldım elime. Nebahat dedim. Hani öyle dedim ya yere bakan altın buldum.
Aynen.
Altın buldum dedim. Hadi be dedi.
İnanmadı değil mi?
Evet. İnanmadı.
Ama
Elimde gösterdim bak dedim. Kırılmış. Yüzük bir tarafı böyle aynı bilezik gibi. Aldım ama ben onu şey yapmadım yani. Kimsesizlere böyle ihtiyacı olanlara verdim. Zaten benim var.
Nebahat abla ne kadar şaşırmıştır.
İşte böyle bir şey yaşadım yani. Şimdi yine buldum. Geçen, e, geçen gelmemde giderken bir kırık küpe buldum.
Ee,
Baktım parlıyor biliyor musun? Ay dedim. Altın mı altın değil mi? <coughs> Baktım altın. Ha, şimdi yine gördün mü? Dönüşte unutturma da.
dönüşte bakalım Sebahat abla.
Unutturma da bakalım. Tamam. Ha, şu, bak Türkan bu tarafta sağ, sol taraftaki adamın her şeyi güzel oluyor.
Şurası mı?
Evet. Diğer de şeylere güvenmiyorum.
Evet, yemyeşil baksana. Ne güzel.
Gerçekten. Ben bu üzüm aldım.
Şu soğan falan çok güzel.
Üzüm çok güzeldi. Aynı üzümse aynı üzümden alacağım.
Hı hı.
Şimdi pazara geldik arkadaşlar.
Pazarımıza geldik.
Böyle.
Ne alacaksın Sebahat abla?
Fazla bir şey almayacağım. Evde çok zaten gideceğiz ya.
Aynen.
Kahvaltılık şey salatalık alırım. Bilmem yeşil soğan alır mıyım? Mercimek köftesi yapar mıyım? İster misiniz? Yapayım.
İyi de olur Sebahat abla.
Beraber yaparız.
İyi de olur.
<laughs> Değil mi? Sen de bilirsin değil mi? Öğrenirsin.
Öğrenirim.
Ya. Şöyle hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Alacak mısın zeytin Sebahat abla?
Şimdi almayacağım. Gideceğime yakın alacağım. Şimdi zeytin çok. Geçen seneden ben yaptım ya zeytin. Çok güzel olmuş. Onu yiyorum. Ay vallahi yeşil zeytin. O kadar güzel olmuş ki hem de iri iri.
Yumurtayı şimdi mi alsam? Buradan alıyorum ama.
Yumurta alacak mısın Sebahat abla?
Ya şimdi mi alsam ya? Aslında bir dahakine alayım.
Alalım, seçelim.
Bir dahakine alalım.
Var mı yumurta?
Şimdi biraz var. Şimdi gideceğim ya, hep artıyor, hep artıyor.
Varsa yeter.
Ya yufkam da var. Maydanozlar ucuz. Baksana.
Evet, iyi.
Dereotu, maydanoz, nane.
Maydanoz al Sebahat abla.
He?
Alacak mısın?
Bir, bir tutam var evde. Şimdilik yeter.
Yeter o zaman.
Yeter. Ya bir ay falan kalsa tamam alırdım.
Evet. Fazla zamanın kalmadı.
Buzluğumda da var. Evet evet. Bizim şey Songül şey Kastamonu sarımsağı getirmiş, çok güzel böyle. E, götürdü.
Hmm. O da Kastamonu.
Biraz da bana verdi. Evet.
Şey Songül abla mı?
Ya. He, Songül. Kaynanası vermiş sağ olsun.
Şimdi mi getirdi?
Evet. Onların şeyi orası çok meşhur. Çok güzel. Şöyle. Fasulyeler de çok güzel. Burada havuç ne kadar? Ispanak ne kadar şey biliyor musun?
Ispanak iyi değil Sebahat abla.
Solmuş. Çamurlu. Hiç güzel malı yok. Bak bak.
Solmuş.
Bak maydanozlar solmuş. Görüyor musun? Bak naneler.
Evet, öbürü iyiydi.
Evet. Ee, şey yirmi beş şey.
yirmi beş burada, orada otuzdu.
Evet. Ama güzel olsun ya. Solmuş şeyi ne yapayım? Aynen. Çerez iyi dediler. Aldım geçen de hiç beğenmedim. Türkan. Hiç beğenmedim. Hmm. Gördük. Geçen hafta aldım da gördüm. Kimse ağzını sürmüyor. Ama niye böyle şey olmuş ki? Seçelim biraz.
Seçelim Sebahat abla. Öyle iyi mi Sebahat abla?
Dereotu. Ha, burayı mı dediydik?
Yo.
Öbür taraf.
Buradan yeni geçiyoruz.
Hmm. Şurada o da yirmiymiş.
Son aldığımız güzel.
Evet. Çorbalık güzel yani. Ne yapacağım ya? Gel. Biber de güzel. Balıklara bak. Şunun tanesi ben geldiğimde iki elliydi. Şimdi yüze düşmüş bak. Aynısı.
Palamut mu?
Evet. Şimdi biraz ucuzlamış.
Düşmüş evet.
Hmm.
Herkes hamsiyi bizden alıyor, herkes.
Hamsi de güzel.
Arkadaşlar herkes bizden alıyor, herkes.
Evet.
Abi herkes bizden alıyor hamsiyi.
Canlı canlı dur. Güzel duruyor değil mi? Tazeler.
Bizde bayat olmaz.
Geçenki aldığım balık hiç beğenmedim.
Bizde karışık olmaz.
Ya karışıktı.
Evet.
Çok karışıktı. Çok güzel.
Acayip bir hamsi arkadaşım.
Evet.
Abi.
Evet.
Abi süper hamsi ya. Abla hoş geldin. Abla balığın arkasına bak ya. Bir tane karışık yok bak. Hepsi böyle süper.
Evet.
Kalem. Kalem marka.
Bu hamsi alan kazanır.
Aynen.
Esenler balıkçısı geldi Esenler. Abi yağlı Sinop yüz elli oldu. Abla yağlı Sinop yüz elli oldu. Abi gerçek Sinop hamsi yüz elli oldu. Abi yağlı Sinop hamsi yüz elli oldu. Hamsiye bakar mısın? Harika bir hamsi geldi. Yağlı Sinop ya. Yağlı Sinop hamsi yüz elli oldu.
Şunlar nasıl? Ee, beş yüz kilosu beş yüz T L.
Somon mu Sebahat abla? Evet. Somon.
İyi, yanındakine bak.
Şuna bak Sebahat abla şuna.
İyi.
Sebahat abla şuna bak şuna.
Korkunç. Evet.
Yayın balığıymış Sebahat abla.
He.
Gel Sebahat abla onu yakından çek.
Evet kız, nasıl balık bu? Yayın balığı. Değil mi? Palamut. Hı. Evet.
Maşallah. Balıktaki bolluğa bak.
Evet, evet, çok güzel.
Değişik değişik balıklar. Sebahat abla şunlara bak.
Evet. Şuna bakın.
Gazi. Bizde şoför var baba, Kadir baba bize geliyor.
Bu üzüm çok güzel. Ben buna gözyaşı diyorum bu üzüme. Benim bahçede de var bir tane.
Gözyaşı.
Yetiştiriyorum şimdi. Çok güzel. Çantamı da kapatayım da. Unutuyorum çantamı kapatmayı. Şimdi şuradan <coughs> soğan alayım. Soğan alayım. Neredesin? Gel Türkan. Kavun alayım. Şu pazarın sonuna geldik. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Güzel alışveriş yaptık Türk, Türkan Hanım'la. Hadi gel gidelim. Trafikte yoğun baksana. Yavaş yavaş evimize geldik. Köşeyi döndü mü geldik sayılır. Yoruldun mu Türkan?
Yok Sebahat abla yorulmadım.
Aferin kız. Benden aldın herhalde enerjiyi.
Enerjiyi senden aldım.
Bak güzel, o da güzel. Bravo. Ben zaten hep enerji veriyorum herkese.
Hep enerji veriyorsun Sebahat.
<laughs> Ya.
Şimdi benim adam saçını keseceğim. Artık enerjiyi veririm ona.
Full enerji.
Ee, asansöre bindik. Hadi bakalım.
Evimize çıkıyoruz.
Ya.
Önce Sebahat ablayı bırakayım. Sonra ben ineyim.
Aynen. <laughs> Of. Hadi açıl susam açıl.
Açıl susam açıl. Biz geldik.
Bak açıldı. Sesimi duydu.
Anladı abi.
<laughs> Merhaba.
Ah, Ahmet abi.
Buyurduk buyurduk. Usta.
Buyurduk Ahmet abi.
Komşum da kapımızı açtı. <laughs> Sağ olsun.
Vallahi kapımız da açıldı.
Anahtarı almayı unutmuşum.
Zile basacaksın Sebahat abla.
Bastım zile. Şimdi o kalkana kadar.
Kantar kalkana kadar.
Kim geldi der şimdi. Balığın da var, balığını da al.
Benim malzemeyi alayım Sebahat abla, bu benim.
Al al. Al. Ha. Sarkantar uyuyor mu acaba?
Ha Sebahat abla?
Uyuyor, akşama kadar uyuyor.
Uğur kantar.
Bir daha basayım. Yoksa bir yere mi gitti? Artık bir yere gittiyse merdivenin başında otururum. Anahtarım da yok.
Yok canım, nereye gidecek ki?
Herhalde geliyor geliyor. Kapı sesi geldi ama.
Bize gideriz.
Oo. Anam var ya gırtlağını sık diyor şu adamı ya. <laughs>
Sahip amca sen. Neyin işi?
E, açmıyor kapıyı. Ha? O ne sarkantar ha, namazda mıydın?
Ha namazdaymış Sahip amca.
Ana çoktan okundu, daha yeni mi kılıyorsun? Geldik pazardan, gel. Gel otur.
Hadi görüşürüz Sebahat abla, ben ineyim.
Şu balık yapalım beraber yiyelim gel.
Ben de aldım ya.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Nasılsın Ahmet abi? Teşekkürler. Görüşürüz Sebahat abla.
Görüşürüz.
Ahmet abi görüşürüz.
Teşekkür ederim Türkan. Yine görüşürüz, tamam.
Tamam.
Şunları yerleştireyim de üstümü soymadan. Bakkala gideyim, ekmek alayım. Şu neydi? Salatalık. Vay be. Ay. Üzüm. Vay be. Ben şu balıkları şuraya koyayım. Bakkaldan sonra gelince yaparım. Ne vardı bunun dibinde? Aha.
Bir havuç aldım. Ne aldım ya? Şunca şey. Ispanak. Neydi bu? Salatalık. Ee, yumurta. Ne almışım ki? Hepsi sekiz yüz T L tuttu. Hayret. Şunca şey. Vallahi hayret.